Erdem, neymiş anneciğim bu? Çok güzel bir oyuncak açacağız biz bugün. Acaba içinden ne çıkacak Erdem? Wow, gösterelim anneciğim. <laughs> Evet, içinde böyle bir tren varmış. Böyle rayları varmış. Erdem gördün mü anneciğim? İçinde tren varmış anneciğim bunun. Açalım mı? Hadi aç bakalım. Nereden açalım? Buradan açalım. Evet, şimdi bunu açalım, kuralım. Hadi aç anneciğim. Aç bebeğim hepsini. Erdem, rayları çok büyükmüş anneciğim. Wow, bir sürü parçası varmış içinde. Erdem, trene bakar mısın? Çok güzel. Gördün mü anneciğim? Çok güzelmiş. Wow, bir sürü parçası varmış anneciğim bunun içinde. Bunu kurmamız gerekiyor. Kuralım mı anneciğim bunu? Takalım mı? Hadi takalım. Bunu kuralım şimdi. Trenimizi kurduk. Çok güzel oldu. Burada böyle bir tünelimiz var. Çok güzel bir tünelimiz var. Tünelin içinden tren geçiyor. Şimdi bunu böyle takalım anneciğim. Çıktı ama tekrar. Trenimizi takalım. Taktık. Erdem bakar mısın? Çuf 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 çuf. <laughs> Bu çıkmış anneciğim, şimdi de bunu da takalım. Ha, böyle ön ön sür anneciğim. Bu tarafa doğru sür. Sür anneciğim. Trenimizi taktık. Trenimiz çok güzel oldu. Burada böyle bir tünelimiz var. Rengarenk yazıları var. Raylarımız da çok büyükmüş, böyle koyduk. Bunlar da vagonları. Trenimiz de Erdem'de. Tak anneciğim onu. Erdem içine sığdı bile. Çok büyükmüş. İçine girdi. İçinde oynuyor Erdem. Takalım mı anneciğim?
Takalım anneciğim. Bunu böyle takıyoruz. Bunu da böyle. Şimdi sürebilirsin. Cıf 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 cıf. Ama ters gidiyorsun anneciğim. Bu tarafa doğru gitmen gerekiyor. Tren geri geri mi gidiyor? Erdem'in treni geri geri gidiyor. Tekrar mı çıktı anneciğim? Tekrar takalım. Tünelde kalmış biri. Bunu da alalım. Şimdi bu tarafa doğru takalım biz o zaman. Sen bu tarafa sürmek istiyorsan. Bunu da takalım. Bunu